Haftalık oyun haberlerine hoş geldiniz. GTA çıkış tarihi ortaya çıktı. Microsoft'tan gelen bilgiler doğrultusunda Rockstar'ın yoğun ilgi ile beklenen oyunu gta 6 çıkış tarihi 2 sene sonrasını işaret ediyor. Geçtiğimiz aylarda duyurulan oyun Microsoft ve Sony arasındaki satın alma savaşına da katıldı. Microsoft CMA'ya verdiği savunmada gta 6 çıkış tarihi içinde açıklama yapmış olabilir. 24 sayfalık savunma metninin bir bölümünde yer alan gta 6 çıkış tarihi için 2024'ü işaret ediyor. Ancak bu savunma metnindeki bilgi TechRadar tarafından yapılan bir haber kaynağına dayandırılmış. Yine de Microsoft gibi bir firmanın bu bilgiyi doğru kabul edip mahkeme tutanaklarına geçecek kadar güvenilir bulması biz oyuncular için de önemli bir kaynak olabilir. Bir sonraki oyun haberimiz nfs Unbound. PlayStation 4 ve PlayStation 5 standart versiyonu 1400 lira, PS Edition ise 1600 liradan çıkış yaptı. Bir sonraki haberimiz Epic Games Store'de 280 lira değerinde olan Star Wars Squadrons bedava olarak veriliyor. Bu oyun hakkındaki görüşlerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Bir sonraki haberimiz Sony, Battlefield'ın Call of Duty ile rekabet edemeyecek halde olduğunu ve kendisinin de Call of Duty gibi bir oyun çıkartamayacağını ifade etti. Call of Duty toplam 400 milyon adet satmış, Battlefield ise 88.7 milyon adet satmış. Bunu da bilgiler arasında söyledi. Bir sonraki haberimiz Callisto Protocol'un sistem gereksinimleri belli oldu. Bunu internetten bakabilirsiniz ve bir fragmanı yayınlandı. Bir sonraki haberimiz Genshin Impact Türkçe dil desteği 7 Aralık'ta geliyor. Bu kanala abone olup neden bildirimleri açmalısın biliyor musun? Bu kanala mini oyun haberleri, haftalık oyun haberleri, oyun incelemeleri, bir sonraki ayda çıkacak oyunlar, videolar geliyor.